Evet sevgili Gel Al Şans Oyunları izleyicileri, aynı zamanda Serbest Vuruş Pro ailesi. Bugün yine bir 500'lük kazı kazan maceramız var.
Şimdi burada 100 lira var galiba hepsinin.
Bakalım abi. Bunda 250 var birinde.
Hı hı.
İkinci yok mu da? Bunda 450 var. Toplam 700 var abi. Evet doğrudur.
Tamam. Bir tane 500 liralık kral tacı alacağım.
Bir tane 500 kral tacı.
Bir tane 200 lirayı alacağım.
Şöyle 200 lira da para. Buyur abi.
Bunda neyi bulacağız? Tacı mı bulacağız? Ne bulacağız?
Şöyle alacaksın abi. Şurada para işareti arıyorsun yine diğerleri gibi. Burada da ya şöyle ya da böyle bir sırada aynı sembol arıyorsun.
Anladım.
Böyle bu şekilde.
Anladım. Çapraz oluyor mu?
Olmadı yine makine yoktur. Çapraz olmuyor.
Çapraz olmuyor. Olmuyor. Tamam.
Alt alta ya da yan yana. Ya da yan tarafta para işareti. İnan makine yoktur, istersen getir.
Teşekkür ederim. Tamam.
Tamamdır abi. Bir müşterimiz de kral tacı aldı o arada. O yüzden biraz beklettim videoyu da. Bugün yine internetten bir müşterimize Ercan Bey para attı. 27 numaralı kartı ona ayırdık ve onun için kazacağız. Yan taraftan bonustan başlayalım. Bildiğiniz gibi kral tacında yan tarafta para işareti bulmanız gerekiyor ya da böyle 4 tane aynı sembol ya da yan yana 4 tane aynı sembol. Bu sefer buradan başlayalım. Devam edelim. Evet, bir tane bulduk. Bakalım devamı gelecek mi? Şurada şöyle bir 4 sıra yüzük bulduk. Ama kazımayacağım. İkramiyeyi en son kazımayı tercih ediyorum. Alt tarafa geçtik.
Geçtik, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin abi.
2 TL.
2. 180 yaptı.
Hemen 200 atmak istedim.
Şöyle buyur aga. Tamamdır. Görüşürüz aga, sağ olasın.
Abi işler.
Sağ ol, iyi günler abi. Bu tarafta bir şey yok. Bonuslara geçiyoruz. Bakalım bonuslarda bir şeyimiz var mı? Bonuslarda bir şeyimiz yok. Şimdi gelelim ikramiyeye. Ya da sürpriz olsun. İkramiyeyi şöyle yapalım. Şöyle ekrandan okutalım ikramiyemizi. Bakalım. 500 lira varmış. Çok da bir para yokmuş.